6 günlük Cyberpunk serüvenimin yavaş yavaş sonuna geliyorum. Oyun hikayesini bitirmiş olmama rağmen Night City sokaklarından kendimi atamıyorum. Etrafta ne bulursam yapmaya çalışıyorum. Ancak her şeyin bir sonu var. Aylardan sonra mikrofonun başına geçtiğim için oldukça heyecanlıyım. Bunca süredir ne videosu çekeceğimi düşünüyordum ve sonunda buldum. Oyunun başından beri aklıma takılan fragmanlarda gösterilen ceketi nerede bulacağımı ufak bir araştırma yaparak buldum. Fakat araştırmalarım sonucu hiçbir Türk tarafından bunun rehberi hazırlanmamış. Bunu da öğrenmiş oldum. Ben de bunu vatandaşlık görevim olarak bilip sizlere bunu Türkçe olarak anlatmak ve rehber olmak istedim. Yalnızca ceketi de değil, oyunda kısa bir süre kullandığımız Johnny Silverhand'in tabancasını ve oyun çıkmadan önce Twitter üzerinden lisansının alındığı duyurulan Porsche markalı Johnny Silverhand'in arabasını nasıl bulacağınızı anlatacağım. Ancak video başlamadan önce not, video spoiler içermekte. Oyunun son bölümüne kadar gelmediyseniz videoyu izlemenizi tavsiye etmem. İkinci notta videoda kullandığım kayıtlar bana ait değiller. Kendi kayıtlarım OBS'in çıkardığı sorundan dolayı gittiği için YouTube'dan almak zorunda kaldım bu kayıtları. Neyse, lafı fazla uzatmadan biz asıl konuya gelelim. Oyunun son bölümünden önce karakterimiz bayılıyor ve Johnny Silverhand kontrolü ele alıp karakterimizi Pasifika bölgesindeki bir motele götürüyor. Orada bize son bölümde kontrolü ele alıp kendi verdiği kararlar ile ikimizi de kurtaracağını teklif ediyor. Bize de iki seçenek düşüyor. Ya kontrolü kendimiz alacağız ya da Johnny'ye bırakıp onun kararına göre yol izleyeceğiz. Burada eğer ceketi, silahı ve arabayı almak istiyorsanız kontrolü Johnny Silverhand'e bırakmanız gerekli. Ama siz diğer seçeneği seçip oyunu bitirdiyseniz hiç sıkıntı değil. O zaman siz açık dünyaya attığında oyun sanki kontrolü ona vermişsiniz gibi bir yol izleyecektir. Ben de oyunu diğer seçenekle bitirdim ancak oyuna döndüğümde beni kontrolü Johnny'ye vermişim gibi devam ettirdi. Ve zaten oyunda da tavsiyemdir, kontrolü Johnny'ye verin yoksa kötü sonuçlanabilir. Bundan sonra Johnny ile Afterlife barına gitmeniz gerekiyor. Orada Johnny bize hapı alıp Rogue'la konuşmayı kendisi yapmak istediğini söylüyor ve yanlış bir şey yapmayacağını, sadece Rogue'la konuşacağını söz veriyor. Biz de hapı alıp kontrolü ona bırakıyoruz ve tabii ki de Johnny verdiği sözü tutmayıp Rogue'la konuşmak yerine kendine felekten bir gece yaşatıyor. Sonraki gün uyandığımızda Rogue'u Johnny ile konuştuğunu öğreniyoruz ve Rogue bizden Smasher'ı araştırmak için bir gün mühlet istiyor. Smasher nereden geldik derseniz o uzun hikaye, sonra anlatırım. Sizin bundan sonra yapmanız gereken bir gün geçmesini beklemek. Artık uyur musunuz, gezer misiniz size kalmış. Ben uyuyarak bir gün geçtim. Bir gün geçtikten sonra yine Afterlife barına gidiyoruz. Bu sefer Rogue'u orada bulup konuşmaya gidiyoruz. Rogue'dan gerekli bilgilerin olduğu kişinin yerini bulduğunu, şimdi bizi oraya götüreceğini öğreniyoruz. Bardan çıkıp Rogue'u takip ettiğimizde Rogue bizi kendi arabasının yanında götürüyor ve ilk parçayı buluyoruz. Rogue bagajı açtığında Johnny'nin ceketinin replikasını hediye ediyor. İlk parçamız tamamlanmış oluyor. Sonra Rogue ile rıhtıma adamı bulmaya gidiyoruz. Orada bir süre bekledikten sonra operasyon başlıyor ve rıhtımda bir çatışmaya giriyoruz. Çatışmanın sonunda gerekli bilgiyi almak için bir bilgisayara bağlanıyoruz. Bilgi aldıktan sonra rıhtımdaki geminin güvertesinde adamımızı buluyoruz. Burada sakın adamı öldürmeyin. Adamın silahını yerden alıyoruz ve bunun Johnny'nin tabancası olduğunu fark ediyoruz.
Bu ikinci parçamızı da bulmuş olduk. Bu tabancanın Smasher tarafından adamımıza hediye edildiğini öğreniyoruz. Yine de adamı öldürmeden muhabbete devam ediyoruz. Ve sonunda adam bize Silverhand'in meraklı olduğumuzu anlıyor ve bir anahtar veriyor. Bununla bir konteyneri açmamızı istiyor. Konteynere ulaşmak için ilk önce bir tepeye çıkıyoruz ve konteyneri aşağı indiriyoruz. Sonra aşağı inip konteynerin kapağını açtığımızda üçüncü parçamızla karşılaşıyoruz. Johnny Silverhand'in Porsche model arabası. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu hazırlamam biraz uzun sürdü. Ses kayıtları, editi cartı curtu. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı da tavsiye ederim. Güzel videolar yakında gelecek. Ve şunu da bildirmek isterim. Bu parçalar Johnny Silverhand'in tabancası, yok ceketi, yok arabası, parçalar bunların bir kısmı. Johnny Silverhand'in ayakkabısını, pantolonunu da bulabiliyorsunuz oyunun içinde. İsterseniz yorumlarda belirtin ve bu parçaları nereden bulacağınızı da size atayım, videosunu size yayınlayayım. Şu an doğaçlama konuştuğum için biraz yalpaladım. Metinden okuyordum videoyu. Neyse. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.